Bir yüzde umut görürsün. İçine ışık dolar. Bir yüzde gelecek vardır. Gözlerin parlar. Bir annenin yüzünde huzur duyarsın. Bir yüze bakar, gurur duyarsın. Hikayenin iç yüzüne bakar, hayran kalırsın. Bazı yüzler iz bırakır. Yüzlerce yıl geçse de unutulmaz. Bu ülkeye inananların bir asırdır yüzündeki gülümseme, yüzündeki gelecek, yüzündeki gurur. Cumhuriyet. Cumhuriyet bugün yüz yaşında, nice yüzyıllara. Yüzümüzdeki gurur, Cumhuriyet.